A ve B birer tam sayıdır. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Rasyonel sayıların özelliklerini hatırlayalım. Eksi A bölü B şeklinde verilen ifade eksi A bölü B'ye ya da A bölü eksi B'ye eşittir. Bu üç ifade birbirine eşitti. Baktığımızda eksi A bölü B evet buna eşit. Yine aynı şekilde bu ifademiz de buna eşit. Buradaki özelliğimizden ötürü. Fakat bunlar birbirine eşit değil. Biri pozitif hali, diğeri negatif hali. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Verilen eşitliği sağlayan A, B ve C tam sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eksi 2 bölü 3 ifadesi verilmiş. Bakın burada paydamız 2 katına çıkmış. Bu durumda payımız da 2 katına çıkacak. Sayımız negatif olduğu için negatif olması için 2'nin 2 katı 4 ve eksi 4 olacak. A sayısı eksi 4 olmalı. B'yi bulalım. B için bakalım. 2 kaç katına çıkmış? Bakın 3 katına. Bu durumda 3'te 3 katına çıkacak. 3'ün 3 katı 3 kere 3'ten 9 yapıyor. Sayımız negatif olduğu için buradaki ifademizde eksi 9 olacak. C'yi bulalım. Bunlar şöyleydi. C'yi bulalım. 3 kaç katına çıkmış? 5. 2 de o zaman 5 katına çıkacak. 2'nin 5 katı 10 yapıyor. Sayımız negatif olduğu için eksi 10 olması gerekiyor. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Yukarıda verilen sayı doğrusu eşit aralıklara bölünmüştür. Buna göre A aşağıdakilerden hangisidir? 0 burada yer alıyor bakın. Ne yapmış? A sayısını bulmak istersek eksi 1'i geçmiş. Bir kere eksi 1 tamı var sayımızın. Daha sonra kaç parçaya bölünmüş aralığımız? 2 parçaya. Kaçıncısı alınmış? Birincisi. 2 kere 1 2, 1 daha 3. Eksi 3 bölü 2 oldu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Yukarıdaki 12 eş parçaya ayrılmış modelde boyalı bölgeye karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? 12 parçaya ayrılmış şeklimiz 4'ü alınmış, 4'ü taranmış yani. Her ikisi sadeleşiyor. 4'e bölünen sayılar 4'ü 4'e bölersek 1, 12'yi 4'e bölersek 3 oldu. 1 bölü 3'e denk oldu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Her doğal sayı bir rasyonel sayıdır. Evet, her doğal sayı paydası 1 olan bir rasyonel sayıdır. Mesela 2 bir doğal sayıdır. Fakat paydası 1 olduğundan aynı zamanda rasyonel sayıdır. Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Bu ifademiz de doğru. Mesela eksi 3 sayısı yine paydası 1 olan bir rasyonel sayıdır. 0 rasyonel sayı değildir. Bu ifademiz yanlış. 0 ile eksi 1 arasında sonsuz sayıda rasyonel sayı vardır. Bu ifademiz de yine doğru. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Aşağıdaki sayı doğrusunda eksi 4 ile eksi 1 arası 9 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre A ile gösterilen noktaya karşılık gelen rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bu aralıkta bulunan diğer tam sayılarımızı yazalım. 9 eş parçaya bölündüyse eksi 1 ile 4 arası 9 eş parçaya bölündüyse 9'u kaça böleceğiz? 3'e. Çünkü üçüncüsü tam eksi 4 oluyor. 3'e bölersek 3. Yani her bir 3 aralıkta ne yapacak? Bir tam sayı olacak. Bu durumda 1, 2, 3. Yani burada 2 bulunacak. Yine 1, 2, 3 şeklinde sayarsak burada da 3. Eksi 2 ve eksi 3'ün bulunduğu yerleri bulduk. Şimdi artık A'yı bulabiliriz. A bakın eksi 2'yi geçmiş. Eksi 2 tamı var. Kaç parçaya bölünmüş tam sayılarımızın arası 3. 3 parçaya bölünmüş. İkincisi alınmış. Eksi 2 tam sayılı kesrimizi bileşik kesre çevirelim. 3 kere 2 6. Bir daha 7 bölü 3. Şıklarda hangisi var? Bakın buradaki ifademiz var. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. K ve M rasyonel sayılarını tanımsız yapan A ve B tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Tanımsız olması için paydamızın ne olması gerekiyordu? 0. Yani A artı 4'ün 0 olması gerekiyor. 4'ü diğer tarafa atarsak A neye eşit oluyor? Eksi 4'e. Ya da şöyle düşünebiliriz. Hangi sayıyla 4'ü toplarsak 0 olur? Eksi 4 ile. Yine M'ye bakalım. M'nin de yine tanımsız olması için paydasının 0 olması gerekiyor. Bu durumda 3 eksi B'nin 0 olması gerekir. 3'ten hangi sayıyı çıkarırsak 0 olur? 3'ü çıkarırsak bu durumda B de 3 oldu. Artık A ve B'nin toplamını istiyordu. Eksi 4 ile artı 3'ü toplarsak eksi 1 olur. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Eksi 22 bölü 8 rasyonel sayısı sayı doğrusu üzerinde hangi ardışık tam sayılar arasındadır? 22'yi ne yapacağız? 8'e böleceğiz. 22'de 8 2 kere var. Çıkaralım. 12'den 6 çıktı 6.
Bu tam kısmımız, bu payımız, bu ifade ise paydamız oluyordu yine. Yazalım sayımızı. 2 tam 6 bölü 8 oldu. Bakın 2 tamı var ama 3 olmamış. Yani eksi 2 ve ne arasında? Eksi 3 arasında. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Aşağıdaki şekiller eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre hangi şekilde gösterilen boyalı kısımlar 19 bölü 76 kesrine karşılık gelmektedir? 19 bölü 76'nın denk olduğu kesri bulalım. Sadeleştirebiliriz. Her ikisi de 19'a bölünüyor buradaki sayılarımızın. 19 19'a bölersek 1, 76'yı 19'a bölersek 4 oldu. 1 bölü 4 bulduk. Şıklara bakalım. Buradaki ifademiz 1 bölü 2. Burası 3 bölü 4. Burası 2 bölü 8. Buradaki ifademiz de 2 bölü 6. Sadeleştirelim ifadelerimizi buradakileri. 1 bölü 4. Bu ise 1 bölü 3 oldu. Biz 1 bölü 4'ü arıyorduk. Yani doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi diğerlerine eşit değildir? Verilen rasyonel sayılarımızı bulalım. 4 kere 1 4, 3 daha 7 bölü 4 oldu. Eksi 14 bölü 8'i sadeleştirebiliriz 2 ile. Sadeleştirirsek eksi 7 bölü 4 oldu. 12 ile 1 çarparsak 12, 9 eklersek 21. Eksi 21 bölü 12 oldu. Sadeleştirelim. Her ikisi de 3'e bölünüyor. Eksi 7 bölü 4 oldu. Bu ifadelerimiz birbirine eşit oldu. Bize hangisi eşit değildir diyordu. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası 14 eş parçaya bölünmüştür. Eş parçalara ayrılmış aşağıdaki taralı şekillerden hangisi A rasyonel sayısının değerine eşittir? 14 parçaya bölünmüş. Kaçıncı parçalamış? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sadeleştirebiliriz. Sadeleştirirsek her ikisi de 2'ye bölünüyor. 2'ye böldüğümüzde 4, 2'ye böldüğümüzde 7 oldu. Şimdi şıklara bakalım. Buradaki kesrimiz 1 bölü 2. Buradakine bakarsak 3'te 4'ü çarptım. 12 yapıyor paydası. Şu iki tanesi 1 yaptı. 1 tam yaptı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölü 12 oldu. Buradakine bakarsak 3 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. 3 bölü 7 eşit. Buradakine baktığımızda şurası 4 parçaya, burası ise 7 parçaya ayrılmış. Yani paydamız 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sadeleştirelim. Her ikisi de 4'e bölünüyor. 4'e bölersek 4, 4'e bölersek 7 oldu. Yani bu durumda doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.